Altın bankacılığının yükselen değeri Bankasya.
Tazeliğin güvencesi Uğur Derin Dondurucu. Dünya hanımlarının gözdesi. Yaz kış gıdaları ilk günkü tazeliğiyle korur. Çevre dostudur. Günde bir ampul kadar enerji harcar. O Uğur A++ Derin Dondurucu. Derin dondurucu bizim işimiz.
Kadayıfın şerbetinde karanfil var galiba.
Aa, bildiniz.
Keşkülünüze fıstık alır mıydınız?
Bu da Finish'in ışıltısı.
Onu da bildiniz. Ben biraz titizim de.
Biraz mı? Annem Finish Quantum'dan başkasını eve sokmaz.
Finish Quantum'un güçlü formülü her tür kiri temizlerken kırmızı konsantre jel kısmı ise mükemmel parlatır.
Nerede böyle parlak bulaşıklar görsem arkasından hep Finish çıkıyor. Finish gerçekten bir numara.
İstikbal alana LCD bedava, darısı başına, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
Bu defa kaçırma. Bu kampanyanın tekrarı yok. Şimdi İstikbal'den alışveriş yapan herkese çekilişsiz kurasız Grundig Notebook ya da 106 ekran Arçelik LCD TV hediye. Üstelik World'e özel 12 taksitle şimdi alın, 2013'te ödemeye başlayın. Son gün 30 Eylül.
Hesaplı bilet almanın nüansı. 365 gün dünyanın her yerine hesaplı uçak bileti sizi bekliyor.
Nüanstır.
Tivibu'suz yaşamın zorlukları. Trafik yoğundur, durur. Duran trafik yüzünden dizi kaçar, akıl kaçar, her şey kaçar. Oysa ki Tivibu evli için sorun olmaz. Çünkü tekrar izle Tivibu evde standarttır. Üstelik kaydetmeye bile gerek yoktur. İşte Tivibu evin farkı budur. Yoksa sizde hala yok mudur? Tivibu'lu olmak için hemen 444 0375'i arayın.
TV bu. Yeni dönem TV.
Hayatta her şeyin daha iyisi var. Hep daha iyisini isteyenler için yeni Molped var. Yenilenen Molped şimdi en ince. Üstelik kuruluk garantisi içinde. Enlerin pedi yeni Molped'le hep daha iyi.
İş ve tatil bir arada. Kongre turizminde dünyanın en iyi otelleri sizi bekliyor.
Nüanstır.
En kuru en ince pet Molped en büyük paketiyle şimdi denemeniz için 5 lira.
Altın bankacılığının yükselen değeri Bankasya.